Hop, selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir içerik. Aslında biraz geç kalınmış ama biraz da efsanevi bir içerik yapacağız. Şöyle hızlı bir şekilde anlatayım, hiç kafanızı başınızı ağrıtmayayım. Ve bu videoda da çok güzel bir çekiliş var. Bak haberiniz olsun. Bence bir iki dakika sabredin, size anlatacağım. Çok güzel bir çekiliş kampanyamız var. Bildiğiniz üzere X-Suite'i daha önceki videolarda, daha önceki videomda açmıştım. Birçok şeyi aldık biz buradan. Hemen şuradan aldıklarımızı gösterelim seri bir şekilde. Buradan X-Suite'i aldık, AVM'yi aldık, planörü aldık, emojileri aldık, kıyafetleri aldık, her şeyi aldık. Burada almadığımız tek bir şey var. Kaskı almamıştık. Kaskı da hemen şöyle buradan alıyorum. Gördüğünüz gibi kaskımı da aldım. Tam kombinle bu X-Suite'i tamamlamış olduk arkadaşlar. Şöyle hemen bir de kaskımızı da giyelim. Vay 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 vay.
Demet ablam hoş geldin.
Baba çok güzel. Yemin ederim bu X-Suit efsane baba.
Mükemmel mükemmel.
Hızlı bir şekilde bir de sizlere şu X-Suite'i maalesef ki yükseltemiyoruz ama inşallah onu yapabilecek zamanları da görürüz. Şöyle bir giriş emojisi var. Giriş efekti var. Gelişmiş surette bu hale dönüşüyor. Elindeki kask ateş kıvılcım mıvılcım bir şeyler oluyor. Zafer yayını zaten çok güzel, efsane olmuş baba. Yani bunları görmüş olun. Giriş emojisi diyor. Heh, bunu görelim. Bu lobiye giriş emojisi. Bu şekilde geliyor lobiye bu eleman. Bu arada alta bu videoya bakın, tekrar söylüyorum. En önemli şeyi anlatmaya geldi. Eğer şu emojiyi yapsın sonra size anlatacağım. Uy, çok güzelsin be. Efsanesin be. Bu videoya arkadaşlar, bu videoya 10.000 beğeni gelirse bu uzun videoya toplamda bende 1000 parça var. Eşimde 2000 parça var. Toplamda 3 tane X-Suit çekilişi yapacağız. Daha çok vakti var bu X-Suite'in. Haberiniz olsun. Bakın yapmanız gereken tek şey yorumlara ID'nizi bırakıp videoyu beğenmek ve arkadaşlarınızla paylaşın. Yani daha çok beğeni alsın, daha çok izlenme alsın. 10.000 beğeni gelirse 3 tane X-Suit hediye ediyorum sizlere. Haberiniz olsun. Başka bir şartımız yok. Tamam, giysiler diyor. Etikette böyle bir şey görünüyor. Eğlence parkı şeyi var. Burada uy, iki kişilik mi oluyor bir de bu? Hayda. İki kişilik de oluyor bu. Bak arkaya biri binebiliyor. Bir de çağırma var galiba. Ha bu ne? Tamam anladım. Toplanma alanında da bu iki kişi binebiliyor buna, haberiniz olsun.
Abi çok güzel. X-Suit çok güzel. Bak tekrar ediyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Silaha da bakarken bunları söyleyeyim sizlere. Unutmayın, X-Suit çekilişi için yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek, yorumlara ID'nizi yazmak ve bu videoya 10.000 like gelmesi için destek olmanız, bu kadar. Patlama efekti, özel efekt. Ha bu şey, molotof, şey bombanın patlama efekti. Tamam, anladım. Gelişmiş surette böyle oluyor. Aradaki fark şöyleyken güzel oluyormuş lan. Yükseltilebilir aslında. Ölüm duyurusu zaten bayağı güzel, anlatmaya gerek yok. Vurma efekti var. Ejderha vuruyor lan. Burada da böyle bir silah süslemesi var. Son görünüşü bu hale geliyor. İnceleme hareketine de bakalım. Uçuyor lan. Ben bunları görmemiştim lan bu arada. Üh. Çok güzelsin be. Silah değiştirme anima. He. Bu mesele. Bu mesele yağma sandığı da bu şekilde. Sayaç kaplaması da bu şekilde eğer açmışsanız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu X-Suit efsane baba. Bak efsane bir X-Suit ve ne zaman gidiyor bu X-Suit, bakalım ne zaman gelmiş, ne zaman gidiyor. Şuradan hemen bakalım. 8. ayın, Ağustos ayının 8'inde gelmiş. Ta Eylül ayının, ya bu ayın 30'una kadar vaktimiz var. Daha bol bol vaktimiz var. Şuradan ben sizi böyle bir şöyle bir basmak istiyorum bir tane ya. Şunu 170'e tamamlayacağım ya. Şunu böyle bir 170'e tamamlayalım. Bakalım belki bir şeyler verir. Ne vereceğim? Ne vereyim abime? Boya verdi. Arkadaşlar dediğim gibi ben birçok şeyi çıkardım zaten. Açtım. Burada 1000 parçam var. Eşimde de 2000 parça var. 3000 parça. Unutmayın. Çekilişi siz kazanabilirsiniz ama dediğim gibi tek bir şartım var. Burada da beni maruz görün lütfen. 10.000 like gelmesini istiyorum bu videoya. Geldiği gibi ertesi gün hemen çekiliş yapıp 3 kişiye X-Suite'i vereceğiz. Yorum yapanlardan 3 kişiye. O zaman seri bir şekilde bu setlerle hızlı bir şekilde bir maça geçelim. Arkadaşlar X-Suite'imizi giydik, silahımızı kuşandık. Şimdi seri bir şekilde moda atlayalım. Bir yargı dağıtalım. Unutmayın arkadaşlar, tekrar hatırlatma amacıyla söylüyorum. Bu videoya 10.000 like gelirse 3 tane takipçimize, yorum yapan 3 kişiye birer tane X-Suit hediye edeceğiz. Haberiniz olsun. Hadi inşallah win'i alabiliriz ya. Haydi bakalım. Var mı gelen? Var. Birazcık var gibi ama balkonu alırsak çok iyi olacak. Tamam, çok güzel indik. Ver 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 ver. Yat lan aşağı. Nerede diğeri? Bir kişi daha vardı. Yat lan. Düş lan. Heh. Oğlum niye inatlaşıyorsun öyle işte. Tamam, 3 kill aldık. Çok güzel gidiyoruz baba. Kıyafet çok güzel ya. Arkadaşlar X-Suite'i vallahi hediye etmek istiyorum ya. Şuna bir 10.000 like getirin ya. Yapmak isterseniz yaparsınız arkadaşlar. Şu videoyu baştan sona izleyin, beğenin, yorum yapın ki daha çok kişinin önüne çıksın video. Millet 50.000 like istiyor lan. 10.000 like ne? Bu arada 2000 abone de olduk ve kumbaramızda 1000 lira birikti arkadaşlar. 100.000 abone olduğumuzda da sizlere 50.000 liralık bir çekiliş yapacağız. Artık RP mi olur, UC mi olur, ne istiyorsanız onu yaparız. Ay yukarı çıkıyor, gördüm. Durdu o da. Beni duydu mu lan acaba? Bomba çektiğimi duydu. Solda şu an. Geldi. Uy. O HS gitti. Kafaya gitti direkt. Diğeri solda bekliyor. Şu bombayı yer misin?
Alsana.
Biraz canı sıkıldı. Elimde bomba kaldı. Pompalı. Tamam. Abi kaç kişisiniz? Tek tek gelin. Dur dur. Mermi. Ya son adama biraz daha temkinli olsaydık güzel olurdu da arka arkaya geldiler. Adrenalin patlaması oldu.
İlerlemeye devam
Çatıda biri var galiba. Biz şuraya inelim. Nereye kayboldu lan o? Gördüm. Baygın mı o? Baygın galiba. Abi kafasına sıkıyorum bak. Çalamadım lan kilini. Bak buradayım, iki kişisiniz. Çatıda da adamın var biliyorum. Göster hadi. Beni mi unuttu lan bu? Şuradan geleceğim. Ya şansa bak, adam zikzak çize çize komando musun be kardeşim be? Arkadan da bir tane eleman iniyor. Çatıya da inen oldu. Bir tane yedi. Çatıda bunun adamı vardı. Oğlum çatıda ya niye kendini çektiriyorsun ki? Bıraksaydın alaydın be. Sen de göster be artık.
Tamam, sakin.
Ne inatçısın be. Bak bak. Abi adam mermilerden kaçıyor lan. Aha. Bu sefer çalacağım lan o killini. Vallahi çaldım lan. Dejavu yaşadık ama bu dejavu benim lehime oldu. Sıra sende kanka. Killini çaldım, şimdi canını çalacağım. Abi Red Zone'da hiç şansı değil. Ya senin ben... Kaç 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 aman.
Aman aman.
Karşıda da olabilir bu adam. Biraz zor bir yer ama halledecek. Çıkacak buradan. Tamam şöyle bir kafa karıştıralım. Buradan geldi. Bir tane yedi. Korkudan şu an. Evet korkunca böyle oluyor işte. Bir tane hasar yiyince aklın başından gidiyor, uçuyor, fırlıyor baba. Ver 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 ver. Tabak ya oğlum, bulutla olacaktım var ya. Bir saniye durmam, karşımdaki adama kafa göz dalarım ya.
Abi ben anlamadım. Çatıda biri var mı yok mu? Çatıdaki aşağıdan biri vurdu onu. Galiba o paraşütle inen eleman, garip eleman vurdu ya çatıdakini. O da şu an darlıyor bak birilerini de. M4'ü nereden bulmuş be kardeşim? M4'üm var ya, her yerden çıkıyor. Biz alnımızın teriyle rakibimizin elinden aldık. Bot mu lan bu? Bot lan bence. Lan lan. Lan oğlum. Şeyde kalmış ya. Market bug'ında kalmış. Bu da garip ya. Marketi açınca niye ateş edemiyorum? Neyse 7 kill'imiz var arkadaşlar. Birini bayıttı direkt çekecek. Çıkartırız ya. En az 10 kill yaparız. Unutmayın arkadaşlar. Videoda X3 çekilişi var. Bunu halledeyim bir. Sen. Ulan son anda var ya. Kime sıkıyorsun lan sen, saklanmışsın. Dön bakayım lobiye sen. Gördüm. Bak hareketlere bak. <laughs> Oğlum bir canla koşulur mu lan Midstay'nin tepesinden? Sen ne yapıyorsun orada? Uy. Allah yanlışlıkla HS gitti bir tane ama. Bot vurdu galiba lan. İkisi öldü lan. 11 kill. Oy. Güzel oldu bak. Bu güzel oldu. Tamam artık rahatız. Biraz biraz böyle sakin ve safe oynayabiliriz. Şimdi boost'umuzu basalım. Gazozumuzu, çayımızı içelim. Keyfimize bakalım baba. Artık bundan sonrası keyfe keder. Vallahi riske değer baba. Alacağım ben bunu. Ver ver ver. Bari AWM çıksaydı be. 15'e tamamlar mıyız? Birisi geliyor. Bir kişi daha geldi. A tipe bak. Kurnaz oyuncu bu. Bu kurnaz oyuncu. Acemi ama kurnaz. Sen ne yapıyorsun burada? Son anda bayıldı. Onu hem çekmem lazım hem de can da basmam lazım. Bombayla deneyelim. Abi hayır ya. Çektirme be kendini be. Ya oğlum sen de bir git ya. Ruh hastası ya. Bak deli bu ya. Ay yine molotof çekti. Abi problemli misin sen? Sen kaşındın. Sen bak bak gider ayak vurdu bir tane. Kill de çaldırmayalım baba, 12 kill tamam. Oh be, sakin olalım. İnşallah 15'e tamamlarız. 3 kill daha almamız lazım. 5 kişi var. 2 fire hakkımız var. Ya abi bu adam bayıldığına göre bunların üçüncüsü var ama nerede bu? Ananı avradını. Lan oğlum.
Dur dur, mermiyi fulle mermiyi. En kötü kaykayla kaçarız. Bomba bomba atarsa. Bomba da düşünmüyor ha bu beyefendi. Biz düşünürüz baba. Şöyle bir fake atalım. Kaçacağımızı düşünsün. Yer misin şunu? Oğlum soluğumu kesti lan adam. Oh. Abi öldüreceksin. Dur sakin ol. Ya problemli ya bunlar. Bak bunlar takımca böyle acemi gibi görünüyorlar ama kurnazlar he. Sprey de iyiymiş he bu arada. Duydum. Mid'de bir kişi var, tamam. Son 3. Hadi lan 15 kile tamamlayayım be. Az önce sprey iyi dediğim eleman altımdaki eleman mı? Altımdaki mi öldü lan acaba? Altımdaki niye ölsün oğlum? Alandayız zaten. Benim öne doğru hamle yapmam lazım. Bu taraftaki ölmüştür. Yani inşallah öyle olmuştur. Gördüm seni de şu middeki adam. Sen bir... Uy son ben. Oğlum sen nereden çıktın? Abi ya altımızdaki gitmiş alanı ölmüş ya. Bak ya son adam 14 kilo olacak alabilirsek. Oynadığımız oyun güzeldi arkadaşlar. Yani bir like'ınızı hak etmişizdir inşallah. Molotofu güzel attın ama biraz daha sen tam tam ağacın dibindesin ya. Bak bak. Oh! Sis içi valla. Allah ile değilim bak. Allah'tan kayıt var. Sen he he. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Victory belongs to us.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.